Tirebolu 42 Çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe gerçekten de transferde gözünü kararttı. Öyle önemli oyunculara gitti ki onların transferi halinde bir rüya kadro kuracak desek yanlış olmaz. Bakalım bu oyuncuların hangileri gerçekleşecek ama bir kısmıyla ilgili Avrupa basınında da çok önemli haberler var. Ayrıca Suudi Arabistan basınında da yine benzer şekilde önemli haberler var. Ama isterseniz önce Aziz Yıldırım'ın bugün gündeme bomba gibi düşen açıklamasıyla başlayalım. Fenerbahçe'nin eski başkanı Aziz Yıldırım seçim süreciyle ilgili yazılı bir açıklama yayınladı. Gerçekten çok önemli detaylar var içinde. Diyor ki seçimin Eylül ayından önce yapılması gerekiyor diyor ki zaten bunu daha önce Ali Koç'a da söylemişti. Ve Yıldırım 16.465 imza toplanırsa başkanlığa aday olacağını söylüyor. Niye böyle bir rakam 16.465? Çünkü Ali Koç'a başkanlığı 16.464 oyla kaybetmişti. Diyor ki yani bir fazlasını getirirseniz ben de aday olurum diyor. Tabii söylediği klasik sözleri var. Ben hiç kimsenin rakibi değilim. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim diyor. Kimseyle de yarışa girmek istemiyorum. Böyle bir yükümlülük de hissetmiyorum. İmza kampanyaları demokratik bir haktır diyor. Bunu da önemli bir nokta olarak işaret etmiş. Mevcut yönetim benim için de bulunduğum seçim yarışında 16.464 oy alarak göreve seçildi. Bunun için camiamız beni istiyorsa bir fazla oy vererek imza toplaması gerekiyor dedi. Detaylar konusunda birçok şey var. Fenerbahçe'nin mücadelesi vesaire gibi konusu. Ama burada söylemek istediği şu: bana itibar iadesi yaparsanız, yani beni gönderdiğiniz oydan bir fazlasını getirirseniz memnuniyetle adaylığım söz konusu olur dedi. Bu gerçekten de günün en önemli haberiydi diyebiliriz. Şöyle bir transfere doğru da bakacağız ama önce şunu söyleyelim. Fenerbahçe'de ciddi bir hayal kırıklığı son maçlarda. Hatayspor'a, küme düşen Hatayspor'a 4-2 yenildi. Daha önce de söylemiştim. Bu Fenerbahçe tarihine kara bir leke olarak geçti. Küme düşen takımdan 4 gol yedi. Bunu söyleyelim. Son 10 maçta kalesini gole kapatamadı. 10 maçta tam 17 gol birden yedi. Bu da inanılmaz bir rakam, öyle söyleyebiliriz. Yusuf Akçiçek'e geçelim. Marsilya'dan sonra Bologna'nın da Yusuf Akçiçek'i gündeme aldığı ve transfer için çalışmalarını sürdürdüğünü vurgulayalım. Yusuf Akçiçek de dalgalı bir seyir izlemişti bildiğiniz gibi. 20 maç, 2 gol, 1 asist ama bir oynadı, yükseldi. Sonra bir anda Mourinho onu kenara çekti. Onu da söylememiz lazım. Bunlar tabii dikkat çekici. Şimdi vedalarla ilgili biraz konuşalım. Edin Dzeko, Tadic, Osayi Samuel, bunların vedaları arka arkaya gelecek. Onların yanında Maximen'le zaten devam edilmeyecek. Milan Skriniar'da da bir soru işareti var. Vedalar dedik. Dzeko, Como ve Hajduk Split tarafından takip ediliyor, isteniyor. Tadic, Ajax ve Bologna'nın takibinde. Özellikle Ajax'a daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Osayi Samuel İngiltere'ye, Premier Lig ya da Championship bilemiyoruz ama Premier Lig öncelikli gidecektir diye düşünüyoruz. Maximin zaten veda edilecek. Skriniar'ın da 20 milyon euroluk bonservis bedeli sıkıntı oluşturdu. Bu arada Dzeko da son karşılaşmada oynarsa 100. maçını oynayarak Fenerbahçe'ye veda etmiş olacak. Şimdi tabii bunun dışında Fenerbahçe'de Mourinho kalırsa ayrılacaklar da var. İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun ve İsmail Yüksek diyorlar ki eğer Mourinho ile devam edilecekse o zaman biz olmayacağız diyorlar. Bence de yerden göğe kadar haklılar. Çünkü İrfan Can da geri gitti, İsmail Yüksek de geri gitti. Bir de üstüne üstlük Cenk Tosun'u da devre arasında Japonya'ya gidecekken durdurdu ve onun için de pişmanım dedi. Bu pişmanlık son pişmanlık fayda etmez diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Skriniar olmazsa ne olacak ona bakalım. Skriniar'ın yerine düşünülen isim Lindelof. Manchester United'ın 30 yaşındaki oyuncusu 1.87 boyunda. Sözleşmesinin bitiyor olması çok önemli bir avantaj. 10 milyon euro güncel piyasa değeri var. 25 maç oynadı, 1224 dakika. Yani Lindelof'un çok hızlı bir oyuncu olmadığını söylememiz lazım ama dönüp Milan Skriniar'a bakınca da benzer cümleleri kullanmamız söz konusu olacaktır. Acun Ilıcalı ile ilgili bir açıklama var. Acun Ilıcalı'nın istifa edeceği, ayrılacağı konuları gündemdeydi. Acun Ilıcalı böyle bir durum yok ve ayrıca hiçbir sıkıntı da yok diyor. Yani durum olmadığı gibi sıkıntı da yok. Peki Mourinho ile ilgili devam edelim. Mourinho'yu Portekiz milli takımı teklif yapmaya hazırlanıyor ama ücret 4-5 milyon bandında. Mourinho diyor ki ben bu rakama gelmem. Ne yapacak peki o zaman? Şöyle söylüyor. Benim Fenerbahçe paramın tamamını verirse, yani 10,5 milyon euroyu, o zaman 4-5 milyon euroya da gelirim. Zaten tazminat almadan hiçbir yerden ayrılmıyor. Yani 4-5 milyon artı 10,5'un arasındaki fark değil, istediği tamamını istiyor. Hem 10,5 hem de 4-5 milyonda Portekiz milli takımdan alacak. Yani 15 civarına getirecek senelik konuyu, maaşını. Ali Koç'la Aziz Yıldırım zirvesinin iki tane temel maddesi var. Mourinho'ya bağlı olduğu için hemen söylemek istiyorum. Burada Mourinho konusu masaya yatırılacak ve tabii Eylül, Haziran dediğimiz seçim tarihine bakalım hangisi olacak? Aziz Yıldırım diyor ki bunu Haziran'da yap. Başkan da diyor ki hayır, Eylül'de yapacağım. Bu konuda kim geri adım atacak onu net bir şekilde gözlemleyeceğiz. Şimdi transferle ilgili de biraz konuşalım. Gerçekten çok önemli bir nokta. Yani bana göre inanılmaz bir transfer hamlesi diyebilirim. Galatasaray da çok peşinden koştu. Ama bitmiş bir transfer olmadığını net bir şekilde söyleyeyim. Kevin De Bruyne için Fenerbahçe'nin 25 milyon euro ayırdığı Avrupa basınında var. Hatta Belçikalı gazeteci, ismini de söyleyelim, Sacha Tavolieri diyor ki Fenerbahçe en güçlü aday diyor. Ama diğer taraftan İtalyan basınından aldığımız haberde şöyle: Napoli'de ev aldı diyorlar Belçikalı oyuncu için. Hani şimdi İstanbul'da oynayacaksa Napoli'de niye ev alsın? Onu da özellikle vurgulamamız gerekiyor. Bu da işin bir başka tarafı. Şimdi Leroy Sané'ye de Fenerbahçe'nin talip olduğu bilgisi var ama onunla ilgili bilgiyi şöyle paylaşalım. Mourinho'nun devreye girdiği ama Mourinho'nun kalıp kalmayacağı belli değil. Hatta bir de yönetime rapor sunduğunu, Leroy Sané'yi alalım, onun çabukluğundan yararlanalım. Hız bizim için çok önemli demişti ama Maximin'i de aldırmıştı. Onu da söyleyelim. 45 maç 13 gol 5 asisti var ama Leroy Sané hala Bayern Münih'ten ayrılmış değil. Hatta oradaki sürecin çok yoğun bir şekilde devam ettiğini de vurgulamamız gerekiyor. Maaş konusunda bir anlaşmazlık yaşıyorlar. Onu vurgulayalım. Ve madem böyle gövdeli transferlerden bahsettik, Sadio Mane için de Fenerbahçe'nin yoklama yaptığını vurgulayalım. 33 yaşındaki oyuncu eğer Avrupa'ya dönme düşüncesini Fenerbahçe ile taçlandırırsa Talisca ile yeniden takım arkadaşı olacaklar. 47 maçta 18 gol 14 asist, yani 32 maça 32 gole doğrudan tesir etmiş bir oyuncu Sadio Mane. Gerçekten çok önemli bir transfer olacaktır. Ama Fenerbahçe hep böyle isimlere yöneldi şu anda. Onu özellikle söyleyelim. Yani gündem oluşturacak isimlere doğru yöneldi. Hani klasik tabirle bir rüya takım kurmak istiyor. Herhalde Ali Koç son artık burada da bunlarla da olmazsa hiçbir şekilde olmaz diyecek.
25 yaşındaki Sırp kaleciyi de yine Mourinho istiyor. Kim? Svilar. O da Roma'nın kalecisi. Serie A'da sezonun en iyi kalecisi seçildi. 2027'ye kadar sözleşmesi olmasına karşın ayrılmak istiyor. Mourinho'nun çok iyi tanıdığı bir kaleci olduğu için Mourinho onu istiyor. Ve son olarak iki transfer haberi daha verelim. Randal Kolo Muani'yi de Mourinho istedi ve başkandan Paris Saint-Germain başkanı ile olan yakın ilişkisini kullanmasını da istiyor. Satın alma opsiyonuyla kiralama, ki Juventus'a zaten kiralanmış, 10 gol 3 asistle oynamıştı. 2028'e kadar sözleşmesi olduğu için kiralama, önce kiralama, gerekirse sonra satın alma. Söz gelimi Galatasaray'daki Icardi gibi olabilir düşüncesi var. Ve son olarak da Leon Goretzka'dan bahsedelim. Merkez orta saha oyuncusu Bayern Münih ile yol ayrımına geldi. Onun da bonservisi yok ama 10 milyon euro gibi bir maaşı var. Daha doğrusu bonservisini uygun alabilme imkanı var. Fenerbahçe'nin gündeminde bunlar var. Sizlerin de anlayacağı gibi Ali Koç belli ki gözünü kararttı. Artık yani öyle tartışmalı isimlere değil, tamamen tartışmasız isimlere yöneldi. Bakalım buradan nasıl bir sonuç çıkacak. Fenerbahçe gündemini sizlerle paylaştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.